Evet arkadaşlar, bugün sizlere Biontech aşısı mı olalım, Sinovac aşısı mı olalım diye sorduğunuz sorulara yanıt vermeye çalışıyor olacağım. Öncelikle aşı olmazsak ne olur, aşı olursak ne olur sorularına yanıt verelim. Aşı olmadan virüsü gerçekten kaparsak savunma sistemimiz buna hazır olmadığı için bir direnç oluşturamayacaktır. Ve virüsler milyonlarca sayıya ulaşabilecek ve bizi hasta edebilecektir. Ama aşı olduktan sonra gerçekten virüsü kaparsak savunma sistemimiz çoktan buna hazır olur. Hızlı ve yeterli derecede antikor üretir ve virüs yeterince sayıya ulaşmadan biz hastalıktan kurtulmuş oluruz. Şimdi Sinovac mı Biontech mi sorularına yanıt veriyor olacak isem, Sinovac etkisizleştirilmiş virüsün vücudumuza enjekte edilip vücudumuzun antikor oluşturmasını sağlayan geleneksel bir aşı yöntemi. Ama BioNTech'e baktığımızda ise ne etkisizleştirilmiş bir virüsün vücuda enjekte edilip antikor oluşturmasını sağlayan bir aşı türü, ne de canlı virüsün vücudumuza enjekte edilip vücudumuzun antikor oluşturmasını sağlayan bir aşı türü. BioNTech bir mRNA aşısı. Bu laboratuvar ortamında üretilen bir molekül ve bu şekilde vücuda enjekte edilip vücudun antikor oluşturmasını sağlıyor. Tabii ki diğer aşı türlerine göre sentetik de olduğu için belki bilemiyorum, daha fazla antikor üretiyor. Çok başarılı bir aşı türü ama bu buluş böyle mRNA adına çok böyle ne diyeyim çığır açsa da dünyada şu an ilk kez aşı türü olarak koronavirüste deneniyor. Ama uzun vadede bize ne getireceğini bilemiyoruz şu anda. İnsan vücudunda ne gibi değişiklikler sunabileceğini şu anda bilemiyoruz denendiği için. Artık bir 10 yıl sonra bu sorulara cevap verebiliyor olacağız. Herkes olduktan sonra. Ama tabii ki çok etkili. İnşallah tabii ki hiçbir problem yaratmaz aşı türleri. Her ne kadar Sinovac'a göre Biontech aşısı çok fazla antikor üretse de, böyle koruyuculuğu çok yüksek olsa da ben eğer kişi bağışıklık sistemini baskılayacak bir ilaç kullanıyorsa, nörolojik bir hastalığı varsa, kemoterapi alıyorsa Biontech aşısını önermiyorum. Sinovac aşısını olsun diyorum. Ama eğer kişi böyle çok sağlıklıysa Biontech aşısını olabileceğini düşünüyorum. En iyi aşı ulaşabileceğimiz aşıdır. Herkese sağlıklı günler diliyorum.